Hangi sevgili var ki, senin kadar duyarsız ve kalpsiz? Ve hangi sevgili var ki, benim kadar çaresiz? Hangi ayrılık var ki, böyle kanasın ve böyle acısın? Hangi taş yürek var ki, benim kadar ağlasın? Hangi gün karar verdin diye çekip gitmeye? Hangi lafın dokundu sana Böyle inceden inceye? Hangi otobüs söyle Hangi uçak Hangi tren Seni benden götüren Beni bir kuş gibi öptüren Hangi kırılası eller dolanır Kırılası beline Hangi rüzgar şarkı söyler O ay tanrıcası teninde Hangi çirkin gerçek uğruna tükettiğim güzeli Hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi cama kafa atsan, hangi kapıyı omuzlayıp kırsan, hangi meyhanede denlenip, hangi masaları dağıtsam ben de bu tersen başımı karakolun duvarına vursam, kendimi caddeye atıp arabaların altına savursam hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür? Hangi şekil öldürmez de ömür boyu süründürür? Kayıp ilanımı versem şehir şehir dolanmak yerine ödülünü koysam ölü veya diri seni bulup getirene hangi ayrılık var ki böyle bir şarkı gibi durmadan zorlasın? Hangi cam kesiği var ki? Böyle mutluluk gibi içime edanlasın? Hiç sanma, Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Ver işte olsa böyle eli kolu bağlı bekleyip duramaz. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal mazeret ikna eder ateşimi döndürmeye? Olur mu be? Olur mu? Bu da benim gibi bir be adama yapılır mı? Aşk dediğin mendil mi? Buruşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? Alınır mı? Satılır mı? Hangi hırsız seni çaldı yırtık dedinden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz kamal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini? Hangi yaldızlı otel çarşaf deri çarındırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlat animal böyle çabuk çekti? Hangi pembe vaatle o saf kalbini cezbetti? Dar gibi adamı eze eze, hangi anası tipli parlak çömeze? Hangi alemlerde kahkahanı ettin meze? Hangi yamyamlara yedirdin o masum rüyamızı? Hangi mahluklar çiğnedi el değmemiş sevdamızı? Hangi bıçak keser şimdi benim biriken hıncımı? Hangi mermi dağıtır insanlar olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis artık zapt eder beni? Ve hangi su bağışlatır? Hangi musalla temizler seni bu nasıl ayrılık